Gözleriniz ara sıra kararmaya mı başladı? Gözlerinizde kuruluk arttı mı? Gözleriniz sürekli kaşınıyor mu? Gözlerinizde kepeklenmede artış mı var? Altta yatan nedeni ciddiye almanızı öneriyoruz. Peki neden? Evet, bu videomuzda hayata açılan penceremiz gözlerimiz için önemli ayrıntılar bulacaksınız. Ani görme kaybı bir gözde ya da her iki gözde birden aniden ve hızlı bir şekilde meydana gelen görme azalmasıdır. Bu durum genellikle uyarıcı bir faktör olmaksızın ortaya çıkar ve bireyin günlük yaşamını etkiler. Ani görme kaybının nedenleri arasında çeşitli sorunlar bulunmaktadır. Göz hastalıkları uzmanları keratokonusun özellikle her iki gözü etkilediğini ancak bir gözün diğerine göre daha fazla zarar görebileceğini belirtiyorlar. Hastalığın kesin nedenleri tam olarak bilinmemekle birlikte genetik yatkınlık, alerjik göz hastalıkları, bazı doku hastalıkları ve sık göz ovalamanın etkili faktörler arasında olduğunu ifade ediyorlar. Evet, göz ovalamayı mutlaka bırakın. Keratokonusa neden olan en önemli etkenin göz ovalamak olduğunu unutmayın. Keratokonus hastalıklarının çoğunda gözlerini yoğun bir şekilde ovaladıkları gözlemlendi. Genetik yatkınlığı olan bireylerde göz ovalamanın hastalığın başlamasında ve ilerlemesinde önemli bir rol oynadığını ifade eden uzmanlar, çocukluk döneminde alerjik göz hastalığı olan bireylerde bu durumun daha sık görüldüğünü ifade ediyorlar. Bu nedenle alerjik göz hastalıklarının medikal tedavisinin önemli olduğunu unutmayın. Görme kaybı nedenleri ve ani görme kaybı. Geçici görme kaybına yol açan belli başlı hastalıklar arasında beyin damarlarında tıkanma ve migren yer alır. Kalıcı görme kayıpları ise ani olarak gelişebildiği gibi yavaş yavaş da gelişebilir. Ani görme kayıpları en sık göz tabakalarında tıkanma, göz içi kanamalar ve göz sinir bozukluğuna bağlı olarak gelişir. Yavaş yavaş gelişen görme kayıpları ise en sık katarakt, göz kusurları, şeker hastalığı, yaşa bağlı sarı nokta hastalığı gibi durumlara bağlıdır. Göz tansiyonunun ani yükselmesi, göz mikrop kapması gibi durumlarda ağrıyla birlikte kalıcı görme kaybına yol açabilir. Geçici ve kalıcı görme kaybı arasındaki fark nedir? Geçici görme kaybı 24 saat içinde görmenin kendiliğinden geri geldiği duruma denir. Kalıcı görme kaybında ise görme kaybı uzun sürelidir ve tedavi edilmedikçe görme düzelmez. Kimi kalıcı görme kayıplarının ise tedavisi mümkün değildir. Evet, keratokonus demiştik. Peki belirtileri nedir?
Keratokonus hastalıklarında ilk belirgin bulgunun genellikle görme azalması olmaktadır. Bu hastaların sık sık gözlük veya kontak lens değiştirme ihtiyacı duyduğunu, çünkü gözlük veya lenslerle yeterince düzelmeyen miyopi ve düzensiz astigmatizmaların bulunduğunu unutmayın. Ayrıca keratokonus ilerledikçe göz numarasının sürekli değiştiğini ve bu nedenle doğru göz numarasının tespitinde zorluk yaşandığını hatırlatmak isteriz. Keratokonusun görülme sıklığı. Yapılan son araştırmalara göre kadınlara kıyasla erkeklerin keratokonus hastalığına yakalanma ihtimali daha fazla. Genellikle ergenlik döneminde başlayan keratokonus aktif olarak ilerleyebilir ve 40'lı yaşlarda stabil hale gelir. Hastalığın görülme sıklığı ise 10.000'de 5'tir. Keratokonus belirtileri nelerdir? Keratokonus hastalığı genellikle her iki gözü de etkiler ve iki göz arasında çok farklı sorunlara yol açar. Belirtiler her gözde farklı seyredebilir. Evet, belirtiler şunlardır. Görüşte hafif bulanıklık. Düz çizgilerin bükülmüş veya dalgalı görünmesi nedeniyle görmede hafif bozulma. Işığa veya parlamaya hassasiyet. Gözde kızarıklık veya şişme şeklinde sıralanabilir. İleri aşamalarda belirtiler daha belirgin hale gelir. Peki bunlar neler? Görme bozukluğu ve bulanık görmede artış. Miyop veya astigmatizm bulgularında artış ve gözlük gereksinimi. Kornea çıkıntı yaptığı için kontak lenslerin göze uymaması ya da rahatsızlık vermesi şeklindedir. Keratokonusun erken evreden geç evreye geçişi genellikle yıllar sürer. Fakat bazı insanlarda kötüye gidiş daha hızlı bir şekilde gerçekleşir. Kornea aniden şişebilir ve korneada skarlaşma adı verilen kalıcı sertleşme başlayabilir. Kornea skar adı verilen bu yara dokusu ortaya çıktığında yumuşaklığını ve berraklığını kaybeder. Sonuç olarak görüş daha da bozuk ve bulanık bir hale gelir. Peki keratokonus nasıl tedavi edilir? Keratokonus tedavisi hastalığın evresine göre planlanmakta ve görmenin düzeltilmesine odaklanmaktadır. Erken aşamalar. Erken aşamadaki keratokonus için mevcut tedavi, miyopluk ve astigmat tedavisi için gözlük kullanımı içermektedir. Keratokonus ilerledikçe ve kötüleştikçe gözlükler artık net görüş sağlayamaz hale gelir ve hastalar sert bir kontak lens kullanmak zorunda kalır. Ara aşamalar. Progresif keratokonus, korneal kolajen çapraz bağlanmasıyla tedavi edilebilir. Bu tek seferlik prosedür, göze bir B vitamini solüsyonunun uygulanmasını ve yaklaşık 30 dakika sonrasında bu vitaminin ultraviyole ışıkla aktifleştirilmesini içermektedir. Bu şekilde yeni kolajen bağları oluşur. Hasarlı bölgeler iyileşir ve korneanın gücü ve şekli korunur.
Tedavi korneayı tamamen iyileştiremezken görme yeteneğinizin daha kötüleşmesini önleyebilir. Prosedür, riboflavinin kornea dokusunu daha kolay nüfuz etmesini sağlamak için korneanın ince dış tabakasının çıkartılmasını gerektirebilir. İleri aşamalar. Kornea halkası şiddetli keratokonus varlığında standart kontak lens kullanımı çok rahatsız edici olabilmektedir. İntaşlar korneanın yüzeyini düzleştirmek için kullanılan ve daha iyi görüş sağlayan implant edilebilir. Plastik C şekilli halkalardır. Ayrıca kontak lensin daha iyi oturmasını da sağlayabilir. İşlem yaklaşık 15 dakika sürer. Ve kornea nakli. Kornea naklinde donörden alınan kornea hastanın hasar görmüş korneasının yerine yerleştirilir. Kornea nakilleri genellikle ayakta tedavi şeklinde gerçekleştirilir ve tamamlanması yaklaşık 1 saat sürer. Nakilden sonra yaklaşık 3 ila 6 ay hasta bulanık görebilir. Nakil reddini önlemek için ilaç alınması gerekmekte. Hemen hemen tüm durumlarda nakil ameliyatlardan sonra en sağlıklı görüntüyü sağlamak için gözlük veya kontak lens kullanımı gerekir. Ve şimdi sizlere keratokonus hastalığıyla ilgili sık sorulan soruların cevaplarını aktarmak istiyoruz. Keratokonus hastalığı hangi yaşlarda görülür? Keratokonusun görülme yaşı tüm dünyada değişkenlik göstermekle birlikte genellikle 10'lu ve 20'li yaşlarda başlamaktadır. Göz ovalamak keratokonus üzerinde nasıl bir etki oluşturur? Yapılan çalışmalar gözü mekanik olarak ovalamanın kornea yapısını kalıcı ya da geçici olarak değiştirebileceğini göstermektedir. Göz ovalama hareketi hastalığa tetikleyici ya da ilerletici bir etki yapabilir. Hastalığın teşhisinde erken tanı önemli midir? İleri evrede olan keratokonus hastalığının büyük bir kısmında kornea nakli gerekmektedir. Bu hastalıkta erken tanı ve erken müdahale büyük önem taşımaktadır. Evet, videomuzu burada noktalıyoruz. Videomuzun fayda sağlayabilmesi için lütfen beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.